Sevgili gençler merhabalar. Artık L G S'ye çok az bir zaman kaldı ve biz de inşallah bugün üçgenlere başlayacağız. Üçgende yardımcı elemanlar ve açıkenar bağıntısından önce size Pisagor bağıntısını anlatacağım. Çünkü Pisagor bağıntısı bazen açıkenar bağıntısı sorularında da kullanmanız gereken bir bağıntı. O yüzden bunu önce bilmenizin size faydası olacaktır. Eğer hazırsanız önce dik üçgeni tanıyarak başlayalım. Dik üçgende arkadaşlarım şu doksan derecenin karşısında bulunan kenar biz ne diyeceğiz? Hipotenüs diyeceğiz. Sizin artık bunu ne yapmanız gerekiyor? İsmiyle bilmeniz gerekiyor. doksan derecenin karşısındaki kenar neymiş? Hipotenüsmüş. Ve bu dik üçgende en uzun kenarımız her zaman hipotenüstür. Bakın şu dik kenarlardan hipotenüs her zaman ne olacaktır? Uzun olacaktır. Peki Pisagor bağıntısı nedir? Pisagor bağıntısı bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Biz buna Pisagor bağıntısı diyoruz. Hemen uygulamalı göstereyim. Bakın dik kenarların kareleri toplamı dedim. O zaman B kare artı A kare eşittir neye? Hipotenüsün karesine. İşte biz bu bağıntıya ne diyormuşuz? Pisagor bağıntısı diyoruz. Hemen bununla ilgili bazı örnekler çözelim ki konumuz tam olarak yerine otursun. Sayfamızı değiştirelim şöyle. Birinci örnekte bana şunu söylemiş. Demiş ki yukarıda verilen dik üçgende A C X kenarının uzunluğu kaç birimdir bulalım demiş. Şimdi yavrular dikkat ederseniz dik kenarlar dörde üç mü vermiş? E Pisagor neydi? Dik kenarların kareleri toplamı. Yani dördün karesi artı üçün karesi eşittir neye? Hipotenüsün karesine, x kare. dördün karesi on altıdır. üçün karesi dokuzdur. Toplarsanız x kare ne olacaktır? on altı dokuz daha yirmi beş mi olacaktır? X kare yirmi beş olduysa benden x'i soruyorsa bu ikiden kurtulmam gerekiyordu. Peki o ikiden nasıl kurtuluyordum? Her iki tarafın şöyle kare kökünü alıyordum. Şunlar birbirini götürdü. X eşittir kök yirmi beş oldu. Peki yirmi beş dışarıya beş diye çıkmayacak mıdır? O zaman bizim A C kenarımız yani hipotenüsümüz ne olmalıymış? beş birim olmalıymış. Zaten konunun ilerleyen aşamalarında ben size özel üçgenlerden bahsedeceğim. Bu üç dört beş üçgeni özel üçgendir. O zaman da ayrıntısı da bunu ne yapacağız? İşleyeceğiz arkadaşlarım. Bir diğer sorumuz yine bir dik üçgenimiz var. Benden yine B C kenarını yani hipotenüsü soruyor. Hipotenüse şöyle x diyelim. Ne yapıyorduk yavrucuğum? Dik kenarların kareleri toplamı. Yani üç kök ikinin karesi artı dört kök ikinin karesi eşittir neye? Hipotenüsün karesine. üç kök ikinin karesini alırken bakın hem üçün karesini alacaksınız hem kök ikinin. üçün karesi dokuzdur. Kök ikinin karesi ikidir. Doğru mu? dokuz kere iki ne olacaktır? on sekiz artı dördün karesi on altıdır. Kök ikinin karesi ikidir. on altı çarpı iki otuz iki olmayacak mıdır? O da neye eşit olacak? X kareye. Toplarsanız x kare eşittir. on sekiz otuz iki daha ne olacaktır? elli olacaktır. E benim ikiden kurtulmam gerekiyordu x'i bulmak için. Her iki tarafın kare kökünü aldım. Şöyle şunlar gitti mi? X eşittir ne oldu? Kök elli. Peki kök elli ifadesi yirmi beş çarpı iki değil midir?
yirmi beş dışarıya beş olarak çıkacağından x ne olacaktır? beş kök iki olacaktır. Bakın yavrular, eğer siz şu üç kök ikinin karesini alırken bu şekilde zorlanıyorsanız hemen şöyle yapın. üçü kökün içerisine atarsanız karesini almanız gerekiyor. dokuz kere iki on sekiz, kök on sekiz mi? Ya da dördü içeriye atarsanız on altı çarpı ikiden ne olacaktır? Kök otuz iki olacaktır. Peki kök on sekizin karesini aldığınızda ya da kök otuz ikinin karesini aldığınızda şu iki kare kök götürmüyor mu? İsterseniz bu şekilde de yazabilirsiniz. Bizim için hiç fark etmez. Sonuç ne olacaktır? Yine aynı çıkacaktır. Bir diğer örneğimiz, dik kenarlardan birini beş vermiş, diğerini x vermiş, hipotenüsü on üç vermiş. Benden de x'i soruyor. Neydi? Pisagor'umuz dik kenarların kareleri toplamı. Yani beşin karesi artı x'in karesi eşittir on üçün karesine. beşin karesi yirmi beş artı x kare eşittir on üçün karesi yüz altmış dokuz değil mi? Artı yirmi beş diğer tarafa eksi yirmi beş diye geçecektir. X kare eşittir yüz altmış dokuzdan yirmi beş çıkarsa yüz kırk dört olmaz mı? Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman iki karekökü götürdü. X eşittir ne olacaktır? on iki olacaktır. Demek ki diğer dik kenarımız ne olmak zorundaymış? on iki santimetre olmak zorundaymış. Zaten bu da bir özel üçgendir. Dersin ilerleyen safhalarında bunu işleyeceğiz. Bir diğer örneğimiz, K L M N dikdörtgeninin köşegen uzunluğu kaç santimetredir diyor. Arkadaşlar K L M N dikdörtgenin köşegen uzunluğu soruyorsa ben şunu biliyorum. Dikdörtgende bir iç açımız doksan derece değil mi? O zaman ben şöyle köşegenlerden bir tanesini çizsem, mesela K N köşegenini çizsem şöyle. Hocam M L'yi çizsek olmaz mı? Hiç fark etmez. Dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşittir arkadaşlarım. K N'yi de çizsen M L'yi de çizsen ne olmayacaktır? Bir şey değişmeyecektir. Peki dikdörtgende şu kenar yirmi dört ise bunun karşısındaki kenar yirmi dört değil midir? Şu köşegene de ne diyelim? X diyelim. Pisagor neydi? Dik kenarların kareleri toplamı. Yani yirmi dördün karesi artı yedinin karesi eşittir neye? X kareye. yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altıdır arkadaşlarım. yedinin karesi kırk dokuzdur. Toplarsanız x kare ne olacaktır? Şurası altı yüz yirmi beş mi olacaktır? X kare altı yüz yirmi beş ise her iki tarafın kare kökünü alıyorum arkadaşlarım x'i bulmak için. iki kare kökü götürdü. X eşittir buradan ne çıkacaktır? yirmi beş çıkacaktır. Çünkü altı yüz yirmi beş yirmi beşin karesidir arkadaşlarım. Bu da anlaşıldıysa hemen bir diğer örnekle devam edelim arkadaşlarım. Bakın Pisagor'da bilmeniz gereken tek durum şu anda bu. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Bunu bildikten sonra özel üçgenlerimiz gelecek. Kenarlarına göre ve açılarına göre. Onları da öğrendikten sonra ne yapacağız? Konumuzu tamamen pekiştirmiş olacağız. Bir diğer soru. Yukarıdaki verilen şekilde A B diktir B C'ye. Yani şu açının doksan derece olduğunu söylüyor. Diğerinde ise A C diktir C D'ye demiş. Şunun da doksan derece olduğunu söylüyor. Benden de neyi soruyormuş? A D'yi, yani şu uzunluğu soruyor. Peki benim o uzunluğu bulmak için şuradaki dik üçgenin şu dik kenarını bulmam gerekmez mi? O zaman soldaki üçgende ilk başta Pisagor'dan yararlanalım. Bakın şuraya A dediğim zaman soldaki üçgende Pisagor yaparsam beşin karesi artı on ikinin karesi eşittir hipotenüsün karesine, A kare olmayacak mıdır? E hocam şurası yirmi beş artı şurası yüz kırk dört, toplarsanız A kare yüz altmış dokuz olacaktır. E A kare yüz altmış dokuz ise yüz altmış dokuz neyin karesiydi? on üçün. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman A ne olacaktır? on üç olacaktır. A on üç oldu ya. Benim işim biraz daha kolaylaştı arkadaşlarım. Şimdi ne yapacağım? Artık şuradaki dik üçgende Pisagor yapacağım. Bakın dikkat edin, şu açı doksan derece. O zaman dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit olacak. Yani on üçün karesi artı şu da on üçün karesi, doğru mu? Eşittir neye? X kareye. Şunları toplarsanız burası ne olacaktır? yüz altmış dokuz artı yüz altmış dokuz olacaktır. Doğru mu arkadaşlarım? Eşittir x kare. Yani x kare iki tane yüz altmış dokuza mı eşit olacak? Hocam niye toplamadınız? Çünkü birazdan kök dışına çıkardığım zaman bir şey değişmeyecek. O yüzden toplamıyorum. Peki dikkat ederseniz her iki tarafın karekökünü aldığımda şu iki karekök götürmez mi? O zaman x yalnız kaldı. yüz altmış dokuz on üçün karesi olduğu için dışarıya on üç diye çıktı. iki içeride kaldı. Yani x uzunluğu ne olacaktır? on üç kök iki olacaktır. Zaten ikizkenar dik üçgende dik kenarlar A birim olursa hipotenüs bunun kök iki katıdır. Bunu da özel üçgenlerde göreceğiz. Bir diğer örneğimiz, örnekte bana şunu söylüyor. Diyor ki yukarıda verilen üçgende A B diktir B C'ye, yani şunun doksan derece olduğunu söylüyor. Şunu üç birim, şunu beş birim, şunu kök altmış beş birim vermiş. Benden de C D'yi soruyor. Bakın yavrular, öncelikle ben şuradaki dik üçgende Pisagor bağıntısına yararlansam, şu uzunluğa A desem ve A'yı hesaplasam, çünkü büyük üçgende de Pisagor yapmam gerekiyor benim. Peki A'nın karesi artı üçün karesi eşittir hipotenüs beş birim olduğu için beşin karesine. A kare eşittir. Şurası yirmi beş eder. dokuzu diğer tarafa atarsan eksi dokuz diye geçecektir. A kare eşittir ne olacaktır? on altı olacaktır. Peki A eşittir buradan dört gelmez mi? Bakın yavrular, A dört geldikten sonra benim işim daha da kolaylaşacak. Neden? Çünkü benden C D'yi soruyorsa bu kez büyük üçgende Pisagor yapacağım. Bakın büyük üçgende ne yapacağım? Pisagor bağıntısı yapacağım. Şu uzunluğun tamamına biz x diyelim arkadaşlarım. Daha sonra C D'yi bulmak için üçü çıkarabiliriz. Peki neydi Pisagor? Dik kenarların kareler toplamı, yani dördün karesi artı şurası x birimde x'in karesi eşittir neye? Hipotenüsün karesine, kök altmış beşin karesine. E şu iki kare kökü götürdü, burası altmış beş etmeyecek midir? dördün karesi de on altıdır artı x kare. on altı diğer tarafa eksi olarak geçti. X kare eşittir altmış beşten on altı çıkarsa kırk dokuz olmaz mı? Hangi sayının karesi kırk dokuzlu? yedinin mi? O zaman şu uzunluğun tamamı ne olmak zorunda? yedi birim olmak zorunda. Peki benden C D'yi soruyorsa şu üçü çıkarmam mı gerekiyor? yediden üç çıkarsa buraya kaç kalacaktır? dört birim kalacaktır.
Bir diğer sorumuz. Bakın yeni nesil bir soru tarzı. Birazcık dikkat ederseniz soru çok basit. Hemen çözeceksiniz zaten. Bana şunu söylüyor. Birim karelerden oluşan yukarıdaki şekilde V ve A noktalarını birleştiren V A doğru parçasının uzunluğu kaç birimdir? Yavrular eğer bana birim kareler demişse bu karelerin bir kenar uzunluğu bir birim olmak zorundadır. Birim kareden kastımız budur. Peki ben V A uzunluğunu bulmak için ne yapacağım? Hemen dik üçgen oluşturacağım. Hocam nasıl oluşturacaksınız? Bakın şunu doğrusal bir şekilde aşağıya indirelim şöyle. Şunu da doğrusal bir şekilde uzatalım. Bakın dikkat ederseniz hatta şunları da tamamlayın. Kafanız karışmasın isterseniz. Bakın şunları da şöyle kare olarak tamamladım. Şimdi şurada şöyle bir dik üçgen oluşturdum mu? V A K dik üçgenini oluşturdum mu? Peki şu uzunlukların kaç birim olduğunu biliyorum ben. Bak dikkat edersen şurası bir, bir, bir. Toplam şurası üç birim olacak. Peki şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı birim var. Doğru mudur? O zaman ben şu V A K dik üçgeninde Pisagor bağıntısından yararlanırsam V A uzunluğunu bulabilir miyim artık? Ne diyordu bana? Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşitti. Yani üçün karesi artı altının karesi eşittir neye? X kareye. üçün karesi dokuzdur. altının karesi otuz altıdır, eşittir x kare mi olacak? X kare eşittir otuz altı artı dokuzdan kırk beş olacaktır. X'i bulmak için her iki tarafın kare kökünü aldım. Şu iki kare kökü götürdü. kırk beş de dokuz çarpı beştir. dokuz dışarıya üç olarak çıktığından üç kök beş olmaz mı? Demek ki x uzunluğu ne olmak zorundaymış? üç kök beş birim olmak zorundaymış. Bizim cevabımız da B seçeneği olmak zorunda. Hemen bir diğer sorumuz. Bakın yavrular, soruda bazen direkt dik üçgeni bize vermeyebilir. Biz ne yapacağız? Kendimiz dik üçgeni oluşturacağız Pisagor bağıntısı yapmak istiyorsak. Ben mesela şöyle yapsam. <clears throat> A açısı ve B açısı doksan derece ise şöyle D'den A B'ye paralel bir doğru parça çizsem. Yani şöyle şuradan şuraya bir dikme atsam. Mecburen dörtgen iç açılar toplamından şurası da doksan derece mi olacak? Peki şu bir dikdörtgen olmadı mı? Dikdörtgende şu kenar üç birimse şu da üç birim olacaktır. Şurası dört birimse şurası da dört birim olacaktır. Benden neyi soruyor? B C'yi. Şunun tamamını soruyor. O zaman benim şu uzunluğu yani A'yı bulmam gerekiyor. Peki A'yı bulmak için şuradaki dik üçgende Pisagor'dan yararlanabilir miyim? üçün karesi artı A'nın karesi eşittir neye? beşin karesi yirmi beşe. Doğru mu? Peki A kare eşittir. Şurası yirmi beştir. dokuzu diğer tarafa atarsam on altı kalmayacak mıdır? A kare on altı ise on altı neyin karesi? dördün karesi. O zaman şu uzunlukta şöyle dört birim gelmeyecek midir? Yani benden sorduğu B C uzunluğu dört burada, dört de burada. Toplam kaç olacaktır? sekiz birim olacaktır.
Bir diğer sorumuz, soruda bir uçurtma varmış. Çocuğun biri uçurtma uçuruyormuş. Bakalım ne demiş bize. Diyor ki bana yukarıdaki şekilde Bedir uçurtmanın ipini yerden bir metre yukarıda tutuyor ve uçurtmanın yerden yüksekliği ise altı metre oluyor. Buna göre Bedir'in uçurtmasının ipinin uzunluğu kaç birimdir, kaç santimetredir ya da metredir, benden bunu soruyor. Bakın yavrular, benim o ipin uzunluğunu bulmam için dik üçgen oluşturmam gerekmez mi? E hocam şuradaki açılar doksan derece ise biraz önce yaptığınız gibi şöyle şuradan bir dikdörtgen oluşturun. Dikdörtgeni oluşturdum yavrularım. Şu uzunluk iki kök altı ise karşısındaki uzunluk da iki kök altı olacaktır. Şurası bir birimse şurası da bir birim olacaktır. Peki şunun tamamı altı metre değil miydi? bir metresi buradaysa şuraya beş metre kalmayacak mıdır? E ben şu açının doksan derece olduğunu biliyorum. Yani şu dik üçgende Pisagor'dan yararlanabilir miyim? Ne yapacağım? Hemen diyeceğim ki dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit. Ama biraz pratikleştirelim. ikiyi içeriye atalım. dört diye geçecek kök yirmi dört değil mi? O zaman Pisagor'da kök yirmi dördün karesi artı beşin karesi eşittir neye? X kareye, hipotenüsün karesine. Şu iki karekök götürdü. yirmi dört oldu burası. Şurası da yirmi beştir. Toplarsanız x kare buradan kırk dokuz olmaz mı? X kare kırk dokuz ise kırk dokuz hangi sayının karesiydi? yedinin mi? O zaman şu uçurtmanın ipinin uzunluğu kaç metre olmak zorundaymış? yedi metre olmak zorundaymış. Bir diğer sorumuz ve son sorumuz. Bakın sevgili gençler, birinci bölümde biz ne yapacağız? Pisagor bağıntısını öğrendik, uygulamasının nasıl olduğunu öğrendik. İkinci bölümde ise inşallah sizlerle birlikte özel üçgenleri kenarlarına ve açılarına göre inceleyeceğiz. Lütfen o dersi kaçırmayın. Sizin için en önemli ders o ders olacaktır. Eğer e, dikkatle takip ederse, e, takip ederseniz yarın inşallah ne yapacağız? O kısmı da inceleyeceğiz sizinle beraber. Ve son sorumuza gelelim. Son soruda bir koordinat düzlemi var. İki nokta vermiş. Noktaların koordinatlarını vermiş bana ve bana şunu soruyor. Diyor ki A ve B noktaları arasındaki en kısa uzaklık kaç birimdir? Bakın yavrular, en kısa uzaklıktan bahsediyorsa direkt A'dan B'ye şöyle doğrusal bir çizgi çiziyorum. Yani doğru parçası çiziyorum. Ben ne yapmak zorundayım? Bu uzunluğu bulmak zorundayım. Peki hocam bunun Pisagor'la ne alakası var? Yavrularım, bunun Pisagor'la şöyle bir alakası var. Biz size daha önce koordinat düzlemini anlatırken iki nokta arasındaki uzaklığın nasıl hesaplandığını vermiştik. Ama şimdi Pisagor'dan bulacağız. Bakın hemen şöyle yapıyorum. Şurada şöyle bir dik üçgen oluşturuyorum. Şöyle dik üçgenimi oluşturuyorum. Dikkat ederseniz şuradaki şu uzunluğumuz kaç birim? bir, iki, üç, dört birim. O zaman şurası şöyle dört birim. Doğru mu? Peki şurası kaç birim? dört birim mi? E şurada dört birimse şurada dört olacaktır. Bakın şu uzunluk dört birimse şurası da dört birim olacaktır. Doğru mu? Şuraya dikkat edin şimdi.
Şunun ordinatı iki birim olduğu için şurası iki birim olmayacak mıdır? E şimdi dik üçgenin dik kenarlarını buldum artık. Bakın şu dik kenarlardan biri dört, iki daha altı, diğeri sekiz birim olmayacak mıdır? E ben bu dik üçgende Pisagor'dan yararlanırsam altının karesi artı sekizin karesi eşittir neye? Hocam x'in karesine, yani A B uzunluğunun karesine. Şunları toplarsanız otuz altı, altmış dört daha yüz yapmaz mı? X kare eşittir yüz oluyorsa yüz hangi sayının karesiydi? Onun mu? O zaman x ne olacaktır? on birim olacaktır. Yani benden sorduğu şu A B uzunluğu kaç birimmiş? on birim olmalıymış. Yavrular bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.